Kemik sağlığı yaşam kalitesini doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Güçlü kemikler hareket kabiliyetimizi korumamıza, günlük aktiviteleri rahatlıkla yapmamıza ve yaşlanma sürecinde kırık riskini en aza indirmemize yardımcı olur. Ancak kemik yoğunluğundaki azalma genellikle belirti vermeden ilerlediği için erken teşhis büyük önem taşır. Kemik yoğunluğu yaşa, cinsiyete, beslenme alışkanlığına, fiziksel aktivite düzeyine ve genetik faktörlere bağlı olarak değişir. Özellikle menopoz sonrası kadınlar, yaşlı bireyler ve osteoporoz riski taşıyan bireyler için kemik sağlığını takip etmek hayati önem taşır. Kemik mineral yoğunluğu ölçümü, kemiklerin mineral içeriğini belirleyerek kırık riskini değerlendirmeye yardımcı olur. Bu test genellikle DEXA yöntemi ile elde olunmaktadır ve omurga, kalça ve el bilek gibi kırık riski yüksek olan bölgelerdeki kemik yoğunluğunu ölçer. Peki bu test kimler için önerilir? elli yaş üstü bireyler, menopoz sonrası kadınlar, ailesinde osteoporoz öyküsü olanlar, kortikosteroid gibi kemik kaybına yol açan ilaçları uzun süre kullananlar, kırık geçmişi olan hastalar, romatoid artrit, kronik böbrek ve karaciğer hastalığı gibi kronik hastalıkları olanlarda, düşük vücut kitle endeksi olan bireylerde, spor ve diyet yapanlarda, sigara ve aşırı alkol tüketenlerde yapılmalıdır. Kemik dansitometri testinin faydaları nelerdir? Osteoporoz ve kemik kaybını erken aşamada tespit eder. Kırık riskini tespit ederek önleyici tedbirlerin alınmasını sağlar. Beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri ile kemik sağlığımızı nasıl destekleyeceğimize dair yol gösterir. Sonuç olarak kemik dansitometri testi, kemik sağlığını izlemek ve erken müdahale sağlamak için oldukça değerli bir araçtır. Sağlıklı bir yaşam sürmek ve ilerleyen yıllarda hareket kabiliyetimizi koruyabilmek için düzenli kontroller ihmal edilmemelidir. Bu videoda kemik sağlığı ve kemik dansitometrinin öneminden bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.